Merhabalar gençler. Yine sınav ayarında sorular çözmeye devam ediyoruz. AYT'nin ayarında ne kolay ne de daha zor. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim diyorum ve önce videoyu durdurun ve soruları bir siz çözmeye çalışın. Bugün sorularımız Bilinçsel Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan. Evet, başlıyoruz. Birer kenarları çakışık olan ABC ve ACD üçgenleri aşağıdaki gibi çizilip daha sonra oluşan bölgeler sarı ve kırmızı renklere boyanmıştır. Bize A açılarını vermiş, AD'nin bir birim olduğunu söylemiş. Sarı bölgenin alanının kırmızı bölgenin alanına oranının A cinsinden eşiti nedir demiş. Arkadaşlar böyle sorularda klasik yoldan gidebilirsiniz ama ben hiç tavsiye etmiyorum. Çok uzun sürer. Onun yerine değer verseniz soruyu çok daha rahat çözersiniz. Mesela A'ya 30 derece verin. Dolayısıyla burası ne oldu? 60 derece. Burası 30 derece oldu. Herhangi bir açı için sorunun yanlış çıkmaması lazım. Çünkü yanlış çıkarsa soru yanlıştır. 30'un karşısı 1, 90'ın karşısı 2, 60'ın karşısı kök 3. Biliyorsunuz böyle bir soru üniversite sınavında da çıktı. Şimdi kırmızı bölgenin alanı çıktı zaten. Kırmızıyı bir yazalım. İki dik kenarının çarpımının yarısı kök 3 bölü 2. Şimdi sarı bölgenin alanı yani büyük üçgenin alanından kırmızıyı çıkaracağız. Şimdi 30'un karşısında 1, 2 varsa, burası 30'un karşısı olduğuna göre 2 varsa 60'ın karşısında ne var arkadaşlar? 2 kök 3 var. 2 çarpı 2 kök 3 bölü 2'den tüm üçgen 2 kök 3. Tüm üçgenden kök 3 bölü 2'yi çıkarsak 4 kök 3'ten kök 3 çıktı. 3 kök 3 bölü 2 de sarı bölgenin alanı. Sarı alanın yani 3 kök 3 bölü 2'nin kırmızı alana yani kök 3 bölü 2'ye oranını sormuş. Kök 3'ler de gidiyor. 3 çıkıyor. Şimdi biz teta'ya 30 derece vermiştik. Tanjant 30 1 bölü kök 3. Kotanjant 30 kök 3. Edirne şıkkına dikkat ederseniz kotanjant 30'un karesi var değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla da kök 3'ün karesi ne eder? 3 eder. Evet, bu soruları bu şekilde bence daha rahat çözebilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci soruya. ABC bir üçgen, C birim, B birim, A birim, <clears throat> 2A artı C artı B 8, 2 sin A artı sin B sin C olduğuna göre C açısı kaç derecedir? Şimdi sinüs teoremimiz vardı. Neydi sinüs teoremi? A bölü sin A B bölü sin B, C bölü sin C'ye eşitti. Çevrel çemberin yarıçapına da R dersek bunlar da 2R'ye eşit. Şimdi dikkat ederseniz burada 2A var, C var ve B var. Ben bu olayı bir oluşturmaya çalışayım. Yani şurayı 2 ile çarpayım. B ve C'yi herhangi bir şeyle çarpayım. Şimdi oran orantıda şöyle bir özelliğimiz vardı. Örneğin 4 bölü 2 ve 6 bölü 3 ikisi de 2'ye eşit. Üstleri toplayın 10. Altları toplayın 5. Bakın yine ne oldu? 2. Taraf tarafa toplarsak bölü 2 sin A, sin B ve sin C toplamı yine 2R'ye eşit olacaktır. Üst taraf neymiş arkadaşlar? Üst taraf 8'miş. Onu bize soruda vermiş. Alt tarafta da 2 sin A artı sin B sin C'ye eşitmiş. Ve bize C kaçtır diye soruyor. Yani C kenarı kaçtır diye soruyor. O zaman 8 bölü 2 sin C neye eşitmiş arkadaşlar? 2R'ye eşitmiş. R de şunları sadeleştirirsek 4 bölü sin C 2R'ye eşitmiş. Şimdi şuraya dikkat edin. C bölü sin C 2R'ye eşitti. Burada da 4 bölü sin C 2R'ye eşit. Buradan C'nin ne olduğunu görüyorsunuz. 4 olduğunu görüyorsunuz. Şimdi geçelim 3. sorumuza. Evet, bir logaritma sorusu. Yeni nesil diyebileceğimiz bir logaritma sorusu. Yukarıdaki boyları logaritma 2 tabanında A ve 3 tabanında B olan tuğlalar kullanılarak aşağıdaki şekil oluşturulmuştur. Şekil 1'in boyu 7 birim. Şekil 2'nin boyu 8 birim. Şekil 3'ün boyu nedir diyor. Şimdi verilenleri bir yazalım. Burada logaritma 2 tabanında, gözlükleri çıkarırsam daha rahat görüyorum arkadaşlar maalesef. Logaritma 2 tabanında A'lardan 2 tane var. 2 tane logaritma 2 tabanında A var. Bir tane de logaritma 7 tabanında mıydı? 3 tabanında pardon. 3 tabanında B var. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 7'ye. Peki burada ne var? 2 tane turuncu var. Yani 2 tane logaritma 3 tabanında B ve bir tane logaritma 2 tabanında A var. Bu da neye eşitmiş? 8'e. Bize sorulan 3 tane logaritma 2 tabanında A, yani 3. şekil ve 2 tane logaritma 3 tabanında B. Bize bunu soruyor sayın arkadaşlar. Şimdi Burada bunları yok etme metoduyla bularak direkt sonucu bulabiliriz esasında. Şöyle bir şey mi yapsak acaba? Bakınız. Şöyle renkli bir kalem alayım. Biz şuraya x desek, şuraya da y desek, bildiğimiz bir denkleme dönüşse belki daha rahat anlarız. 2x artı y 7. Şurası y idi. Burası x'ti. X artı 2y de neymiş? 8. Bize sorulan da 3x artı 2y. Peki. Şurada eksi 2 ile çarpsak x'ler gider. Eksi 4y artı y eksi 3y. Eksi 16 artı 7 eksi 9. Y buradan 3 çıktı. Y 3 olursa 7'den 3 çıktı 4. X'te ne oldu arkadaşlar? 2 çıktı. Peki x 2'ymiş. Y de 3'müş. Dikkat ederseniz fakat bizde B ve A türünden sormuş. Yani biz şu ifadenin toplam değerini buluruz. Fakat bize B ve A türünden sorduğu için seçeneklerde onu bulabilir miyiz? Ondan emin değilim. Şimdi <clears throat> logaritma 2 tabanında A'yı ne olarak bulduk? 2. Logaritma 3 tabanında B'yi de 3 olarak bulduk. Şöyle yapalım o zaman. Yine deminki gibi özdeşini bulalım. Yani biz x'i 2 bulmuştuk. Y'yi de ne bulmuştuk? 3 bulmuştuk. O zaman 3 kere 2 6. 2 kere 3 6. Cevabın ne çıkması lazım? 12 çıkması lazım. Cevabın 12. Peki A neye eşit direkt? A 4'e eşit. B de 3 kere 3 27'ye eşit. A yerine 4, B yerine 27 yazdığımızda hangisi 12 çıkıyor? Şu zaten mümkün değil, değil mi? B'ye 27 yazalım. A'ya 4 yazalım. 3 kere 4 12, 15. 3 çıkardığımızda direkt 12 çıkıyor. Bakalım başka bir şıkta bu mümkün mü? Başka bir şıkta da mümkün değil. Yani bu değer vermiş rahatlıkla sorularda kullanabilirsiniz. Uzun uzun çözeceğinizde, çünkü zamanla yarışıyorsunuz. Dördüncü soruya geldik. Bu bir parabol sorusu. X kare eksi 2x eksi x kare artı 2x parabollerinin grafiği verilmiş. <coughs> Özür diliyorum. Şunları bir yazalım. Fx'te ABCD bir kare, AB OE'nin iki katı. AB OE'nin iki katı kaçtır? AB ve OE'nin, onlar birbirine eşit değilmiş pardon. AB artı OE'nin iki katı kaçtır diyor. Şimdi sayın arkadaşlar, bu parabolün, ilk parabolün kökleri 0 ve 2. O zaman ikinci parabolün kökleri de 0 ve 2 değil mi? Onu da birbirlerine eşitler yani. Onu da yapacak bir şey yok.
Daha sonra şu AB demiş ve OE. OE neresi yahu? Ha, şurası. Biz şuraya A dersek sayın arkadaşlarım. A noktasının koordinatları bakın mavi olan GX parabolü. GX'te yerine yazarsak A noktasının x'ine A dedik. Y'si de eksi A kare artı 2A oldu. Peki. B noktasının koordinatlarına bakalım. Bakın burada karenin şurası A olduğu için sayın arkadaşlarım, yine bu kısmı da parabol sonuçta simetrik bir şekilde A uzunluğundadır. Yani B noktasının x'i de 2 eksi A'dır. Neden? Şu kısım A olduğu için A birim sola gidiyorsunuz. B noktasının x'i 2 eksi A'dır. Esasında B noktasının y'si de çok fazla gerekli değil. Bakın neden gerekli değil? AB uzunluğu yani karenin bir kenarını bulmak için şu x koordinatından bu x koordinatını çıkarmalıyız. Yani 2 eksi A'dan neyi çıkaracağız A'yı? 2 eksi 2A karenin bir kenarı değil mi? AB uzunluğu. Peki şuraya dikkat edin. Eksi A kare artı 2A şurası değil mi? Koordinat olarak. Eksi A kare artı 2A E ile A arası. Bunun iki katı da karenin alanını verir. Çünkü bunlar simetrik iki parabol. Yani karenin bir kenar uzunluğunu verir alanı diyorum. Yani şu karenin uzunluğu 2 eksi 2A karenin bir kenar uzunluğuydu. Aynı zamanda şu y koordinatının iki katı da eksi 2 kare artı 4A yine karenin bir kenarı. Şurası eksi a kare artı 2A, 2 ile çarptım. Dolayısıyla bunları bir tarafa toplayayım. Şu sağ tarafa atayım. Eksi 2A kare artı 6A neye eşitmiş? 2'ye. Bu burada bir kalsın. Şimdi bize sorulan soru neydi? Ona bir daha bakalım. Sorulan soruyu da şöyle yeşille yazayım. AB uzunluğu yani karenin bir kenar uzunluğu. Karenin bir kenar uzunluğu şunun iki katı demiştik değil mi? Yani eksi 2A kare artı 4A. Karenin bir kenar uzunluğu. Bununla OE'nin iki katını toplayın. OE A'dır. 2A'yı toplayın diyor. Toplayalım bakalım. Eksi 2A kare artı 6A'yı sor. Biz zaten onu bulmuştuk. O da kaç? 2. Gördüğünüz gibi tam ÖSYM ayarında çok güzel bir soru. Bir sonraki soruya geçelim. Bu da son sorumuz. Bu da bir eşitsizlik ve küme karışımı soru. ÖSYM böyle sadece homojen bir konudan değil de birkaç konuyu birleştirerek soru sormayı çok sever. Dolayısıyla da bu soruda gelme ihtimali yüksek bir sorudur.
Şimdi x kare eksi 4 büyüktür 0 eşitsizliği. Hepsi reel sayılarda. X eksi 6 küçüktür 0, x artı 3 büyüktür 0. Böyle bir küme vermiş. Kırmızı renkli bölgeyi ifade eden en geniş x aralığı nedir? Hadi bakalım, önce bir sizler uğraşın. Ben şimdi şu eşitsizliklerin bir tablolarını yapacağım. Bunun kökleri x ve x eksi 4'ten 0 ve 4. Bunun kökünün 6, bunun kökünün de eksi 3 olduğunu biliyoruz. Şöyle bir, yani alttakiler için esasında tablo yapmaya gerek yok ama daha rahat görmek açısından ben yine de bir tablo yapmak istiyorum. Hiçbirinde eşitlik yok. Hepsi eşit değildir, küçüktür veya büyüktür şeklinde ilerlemiş arkadaşlar. Şöyle yapalım, uzatalım. Evet. Gayet güzel oldu. Eksi sonsuz, artı sonsuz. Şimdi birincinin kökleri 0 ve 4. İkincinin kökü 6. Üçüncünün kökü de eksi 3. İşaretlerini inceleyelim. Birinci artı ile başlıyor. X karenin önünde artı var. Kendi kökünde işaret değişir de artı. Şimdi ikincinin kökü 6 idi. İşareti de artı. Üçüncünün işareti yine artı. Şimdi bizden ne istiyor? Bizden ne istiyor? Bu da çok önemli. A kümesi sağlansın. C kümesi sağlansın. Ama B sağlanmasın. Şimdi bakın, A'nın sağlandığı yer. Bir kere A sağlanacak. A sıfırdan büyük olacak. Onu bir işaretleyelim. A sıfırdan büyük olacak. Ondan sonra A ile burada C kesişiyor mesela. C de sıfırdan büyük olacak. Onu da işaretleyelim. Üçü birden sağlanmayacak. B'nin de normalde sıfırdan küçük olmasını istiyor. B'nin de sıfırdan küçük olmasını istiyor. Şuralar. Şimdi üçünün de sağlandığı yeri almıyoruz bakın. Üçünün de sağlandığı yeri şurayı ve şurayı almıyoruz. Ama diğer bölgelerde de mesela bir tanesinde A burası, B burası, C burası değil mi? A ve C sağlanacak. A ve C'nin sağlandığı ortak bir küme yok maalesef. Bir de B ve C sağlanacak. B ve C'nin sağlandığı ortak bir küme var. Neresi? 6 ile sonsuz arası. B ve C'nin, pardon, ben yanlış bakmışım, çok özür diliyorum. A ve C'nin sağlandığı ortak bir yer var mı? Önce ona bakalım. A ve C şurada sağlanıyor.
A ve C bakın burada sağlanıyor. B ve C de şu orta bölümde sağlanıyor. Gördünüz mü? B ve C de orta bölümde sağlanıyor. Yani o zaman 0-4 aralığı birleşim 6 ile sonsuz aralığı demesi lazım. 0-4 aralığı birleşim 6 ile sonsuz aralığı. Yani cevap Adana gibi duruyor ama burada köşeli parantez kullanılmaması lazım arkadaşlar. Veya acaba çıkararak mı baktık diye düşünüyorum. Reel sayılardan eksi 3 ile 2 aralığı çıkarırsak olmaz. Reel sayılardan 1 ile 4 aralığı çıkarırsak olmaz. Galiba burada birazcık parantez olayına dikkat etmemişiz. Yani cevabımız Adana diyebiliriz ama burada parantezlerin arkadaşlar açık olması lazım. Açık parantezlerle cevabımız Adana diyebiliriz. Kendinize iyi bakın. Umarım sorular hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere arkadaşlar.